Çarpıntım var ama hani bu bahsettiğimiz böyle masum çarpıntılardan olmadığını düşünüyorum.
Hı.
Ne yapmam gerekiyor?
Önce nasıl anlayalım mesela?
Hı.
Dikkat ettik, 5 dakikadan uzun sürdü. Bizi biraz zorladı, bir sarstı.
Yordu.
İşte bir göğüs ağrımız oldu.
Hı.
En önemli bulgu bayılma, fenalık hissi. Eğer kalp şu pompalama hareketiyle o ritim bozukluğuna yeterince kanı gönderemiyorsa bundan korkun. Bayılma hissi, baygınlık hikayesi ritim bozukluklarında bazı duraksamaların önemli olduğunu gösteriyor. Hastaneye gittik, şüphelendik, gittik.
Direkt gideceğim. Evet.
Önce bir evde bakalım, bunlar değil diyelim.
Hı hı.
Önce bir sessiz sakin duralım, bir vücudumuzu dinleyelim.
Hı hı.
Bir istirahat, bazı manevralar var. Mesela kalp hızımızı yavaşlatabileceğimiz nefes egzersizleri.
Ne gibi?
Mesela hep söylüyoruz, her şeyde lütfen bir yapın. Derin nefes alın, elinizi diyaframınıza koyun, ıkının.
Diyafram nefesi. Yani şöyle doğru söylersem yanlış mı olur hocam? Karnınızı şişirerek nefes alın.
Şişirerek alın.
Yani tersten sevgili izleyenler, o diyafram nefesi oluyor ve çok etkili.
Aynen. Evet, evet. Ve ıkının. Mesela o bu kalp hızını bir sakinleştiriyor.
Evet.
Basıncın dengesini değiştirerek veya baktığınız diğer bulgular başladı, hekime gidin. Ama hep bu işleri bazı hastalar acilde çözmek istiyor. O an acile gidiyor, işte 1-2 miligram ilaç veriliyor, toparlıyor, alışkanlık haline getiriyor.
Ama öyle değil, iyi değil, değil mi hocam?
Pek çok faktör var. Biz bu iş için hekime gideceğiz, araştıracağız ve nedenini bildikten sonra ona yönelik tedavi alacağız.
Hocam.